Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğim bir uygulamayı paylaşacağım. Bu uygulama hepinizin belki bilmediği, bazılarınızın bildiği bir uygulama. Benim eskiden kullandığım bir uygulamaydı. Yani bu hangi uygulama diye merak ediyorsunuz. Multiplayer for Minecraft uygulaması. Arkadaşlar bu uygulamayı eskiden kullanırdım. Yani multiplayer oynamak için ama artık gerek kalmadı. O yüzden size şöyle göstereceğim. Arkadaşlar bu benim hesabım. Yani max 100.000. <laughs> Oyunlarda hep max 100.000 kullanırım. Bir dakika, giriş. Bunlar günlük görev kısmı arkadaşlar. Bunlar kaynaklarımdan, yani haritalarım, maplerim falan. Bunların hepsi burada. Skinlerim burada falan. Neyse, onlar yüklemesi zor sürer. Server konumu buradan belirliyorum. Türkiye. Geri bildirimlerimi buradan alıyorum. Bir dakika. Güncellemeleri buradan kontrol edebiliyorum yani. Fax hakkımıza neyse arkadaşlar. Hemen şuraya bir geçelim. Şimdi arkadaşlar bunlar benim arkadaşlarım oluyor hepsi. Yani yeni arkadaşlar falan. Aynı zamanda arkadaşlar bu uygulama yeni bir güncelleme geldi. My Chat kısmı. Yani arkadaşlar falan buradan chatleşiyorsunuz arkadaşlar arasında. Ay bir dakika dur. İptal. Oyuna gidelim bir dakika. Acaba bizim şey var mı bakalım arkadaşlar arasında. Parmağınız yani böyle aşağı doğru kaydığınızda sayfa tekrar yükleniyor. Bakalım da oyuna girelim. Buradan istediğiniz server'a geliyorsunuz. Bakın ben server buradan değiştirebiliyoruz. Ben mini oyun olsun. Mini oyun var mı? Yok, mini oyun olsun. Yok, Hunger Games olsun. Evet. Arkadaşlar ekranı yan çevirmemiz gerekiyor. Yani başlayacağız. Yani burada yan çevirme falan yok ama uygulamanın kendi özellik içerisinde. Yani mesela ya bu skin ne ya? Neyse. Katılalım. Hadi yüklen. Arkadaşlar bu uygulama bence güzel. Benim az önce dediğim gibi eskiden kullandığım bir uygulama. Ya işte burada serverdakiler diyor. Buradan bakıyorum. Server member, sahibi falan. Arkadaşlar burada tekrar gözüküyor. Offline istek play me rescue request diyor. Bu mesleklerimiz oluyor. Ama bu ne? Gelin diyor. Sonra oyun bir dakika. Biraz lag var. Bakalım bir dakika. Burası. Aa, birisi beni yakıyor lan, terbiyesiz, kim yakıyor beni? Aa, lan kim beni yaktı? Lan vuruş tarzı terbiyesiz beni vuruyor. Terbiyesiz. Ulan oha oha öleceğim lan. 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 Server kapatmışlar. Neyse arkadaşlar ben devam edeyim. Deliver diyor yani teleport of spawn point falan. Ama bunları belirliyorsunuz. Ha, ses ayarlarımız. Server sizin ise tabi özellikleri değiştirebiliyorsunuz. Ben bu skin'i değiştireyim. Choose new skin diyeyim bir. Bir dakika arkadaşlar.
Şunu bir skin'i bir yani tıkladım, niye olmadı bu? Neyse. Geri yapalım. Bunu reklamlar falan filan işte. Bakalım arkadaşlar, bir de survival değil, creative olsun. Sonra oradan hatta bakalım buradan bir girelim. Arkadaşlar buradan versiyonlarınızı da ayarlayabiliyorsunuz. Tüm versiyonu my versiyondan, yani kendi sürümünüzden belirliyorsunuz. Aynı zamanda hatta modlar var. Çık. Arkadaşlar 15.0'da bazı yenilikler oldu yani. Bir dakika lan. Nerede? Max 100.000 ne ya? Dur. Dur multiplayer'dan bir girelim. Bakalım. Başka gerisi nerede? Arkadaşlar uygulama güzel bir uygulama. Bunu Google Play'den bulabilirsiniz. Ya Google Play'de bu var. Hatta uygulama güncelleme onayı gerektiriyor ama sizin buna onay vermeniz gerektiriyor. Onay verirseniz yani güncellemeler devam edecektir. Ama sürekli onay vermek istiyor yani. O konuda ben bilmiyorum tam olarak bir şey. Bakalım. Hangi? Ha bak şurada gördüğünüz şey mikrofon. Abi mesela bir dakika. Mesela ben konuşabiliyorum falan. Niye yüklenmedi bu hala? Bakalım. Buradan ses düzeyini alıyorum. Ses sustur. Ne lan? Bir dakika. Yok, gizlenmesin. Hadi ya, server olmadı arkadaşlar. Bekleyeceğiz anlaşılan. Hadi hadi hadi. Enfes hadi. Neyse bir geri yapalım şuradan. Geri yapalım. Ya bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Tekrar. Bir dakika. Niye çıkmadı bu? Hemen tamam çıktı. Arkadaşlar tekrar bir girelim. Şuradan bakalım. Kit PvP Madness. Bu ne, ev arkadaşı neymiş? Bir girelim. Başta yer alıyor. Bu ne? Han kanalın skin değil mi bu? Güzel bir şey diyebilirim. Hadi bakalım yükleniyor şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme gelmeden önce böyle değil, hemen yükleniyordu ama biraz laglı. Yani şöyle bir durum var, geçmişi görme gibi bir durum var. Saldıramıyorsun, yani geçmişi görüyormuş gibi oluyorsun yani.
Niye yüklenmedi bu ya? Bir daha tekrar gir. Bu skin'i kim giymiş ya? Benim skinim bu değildi ya. Arkadaşlar burada bilmiyorum yani, burada hava yanıyor, çok sıcak. Şu anda Kırşehir olarak söylüyorum. Burası çok sıcak yani. İnsan evin içinde terliyor. Ve süpermarkete girelim. The forest. Evet. Multiplayer for Minecraft'a gidiyoruz. Sürümünüzü dediğim gibi kendi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir uygulama. Başka bu uygulamaya göre başka size ne özel söyleyebilirim? Ha, şunu söyleyeyim sanırsam. Mesela burası neyim lan? Ha, bir de arkadaşlar mesela şurada mesela bu mikrofon kısmı diyorum ki merhaba herkese diyorum. Yani dokundurarak söyleyebiliyorsunuz. Mesela nasılsınız, iyi misiniz dostlar diye mesela şöyle dokundurduğumda belki görüyor musunuz tam bilmiyorum. Bakalım. Ah. Buraya ne olmuş lan? Ah. Ne yapıyorsun lan? Aa, düştüm. Dur şuradan toprak alayım arkadaşlar. Bu kişinin serverında biraz oynayalım. Arkadaşlar ya bu ara sıra laglı oluyor. Daha çoğunlukla laglı oluyor ama sonunda elinde sonunda düzeliyor. Yani şansımıza bu lag düzelmiş galiba. Adam biraz akıllı. Bir dakika şunları bir kırayım. Yani kimsenin girmemesi için neler yapmış. Şimdi arkadaşlar bu uygulamaya bence güzel bir konu. Bakalım şuradan çıkalım. Burada ne yazıyor okumak istiyorum. Bakalım. Hadi bakalım listemiz sağdadır. Tahta 64. Bu ne lan? Kafe mi bu? Ah. Easter game diyor bu ne? Bir dakika dur. Konuşma. Niye bu gizli?
Eşya ver. Aa, eşya.
Ne diyor lan bu adam? Aa, obsidyen koymuş oraya. Al bunu vereyim.
Nerede lan bu şey? Bir dakika, nerede bu konuşma şeyi? Versin bana. Bir şey ver. Ah! Lan terbiyesiz bana vuruyor. Terbiyesiz bana vuruyor. Terbiyesiz. Adamın yaptığına bak. Terbiyesiz ya. Eşya ver diyor. Veriyoruz eşyayı. Terbiyesize bak. Bakalım arkadaşlar. Uygulama güzel. Hepsi tavsiye ederim. Bir dakika ben şu obsidian'i kırıp içeri girmeyi deneyeceğim. Kıramam da. Şunu bırak şöyle. Ah. Abi ne lan altı. Aa, adam ok atmış buraya. Ya, terbiyesiz ya. Hop tamam. Lan oraya atma lan oku ya. Adam lan. Neyse arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tür tarz videoların devamı istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.